Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum.
Merhabalar, ben Abdülkerim Erden, E-INNOVASYON takımında elektrik ve elektronik sorumlusuyum. Bugün size batarya yönetim sistemini tanıtacağım. Batarya yönetim sistemi, batarya hücrelerinin daha güvenli ve verimli kullanabilmek için kullanılan bir gömülü sistemdir. Tasarladığımız sistem, hücrelerimizin gerilimi, batarya paketimizin şarj, deşarj, akım, batarya hücrelerimizin sıcaklığı ve ortam sıcaklığını izleyip gelen verilere göre değerlendirme yapıyor. Bu değerlendirme batarya paketimizin güvenli çalışmasını ve batarya hücrelerimiz arasında gerilim dengelemesini sağlıyor. Böylece pillerimiz verimini koruyor. Batarya paketimizin belirlenen aşırı sınırlar dışına çıktığında batarya yönetim sistemimiz sisteme müdahale ederek kullanıcımıza uyarı veriyor. Dengeleme yöntemi olarak batarya yönetim sisteminin ana görevlerinden biri hücrelerinin gerilim seviyelerini dengeleyerek batarya sağlığını ve ömrünü korumaktır. Dengeleme sistemi aktif ve pasif dengeleme sistemi olarak ikiye ayrılır. Aktif dengeleme sistemi sayaç tabanlı, endüktans transformatör tabanlı, dönüştürücü tabanlı olmak üzere 3 ayrı dala ayrılır. Aktif dengeleme sistemi pasif dengeleme sisteminden ayıran en önemli özellik enerji verimliliğidir. Pasif dengeleme sistemi sabit direnç ve anahtarlamalı direnç yöntemi olarak ikiye ayrılır. Maliyet ve kullanımın sıklığı açısından sistemimizde pasif dengeleme yöntemi olan anahtarlamalı direnç kullandık. Pasif dengeleme şarj ve deşarj durumunda hücrelerde bulunan fazla enerjiyi dirençler üzerinde harcayarak dengeleme işlemi yapar. Bu dengeleme işlemi sürekli olarak devam etmez. Bir hücrenin gerilim seviyesine göre anahtar sinyal verilerine göre pil hücresini harcamaya başlar. Pasif dengeleme işlemi ile fazla enerji dirençler üzerinde ısı enerjisine dönüştürerek harcanır. Böylelikle hücreler arası gerilim farkları azalarak bataryanın sağlıklı çalışması amaçlanır. Tasarımını yaptığımız batarya yönetim sisteminin dengeleme yöntemi olarak yaygın olarak kullanılması ve ucuz maliyetli olması sebebiyle bir pasif dengeleme yöntemi olan anahtarlamalı direnç ile dengeleme yaptık. Ve bu dirençleri göstermek olursa batarya anakartımız üzerinde bu şekilde şuralardakiler harcama dirençlerimiz. Kontrol algoritması 100 milisaniyede ADC okuma işlemini yapıyoruz ve 500 milisaniyede pillerimizin dengelemesi için anahtar elemanına tetik veriyoruz. 300 milisaniyede bekledikten sonra ise tekrar ADC okumaya başlıyoruz. Bataryamız için belirlediğimiz sıcaklık ve gerilim sınırları aşağıda aşıldığında batarya yönetim sistemimiz kullanıcımıza uyarı veriyor ve sistem gerektiğinde sistemi kapatıyor. Devre tasarımı olarak batarya yönetim sistemi devremizde ST firmasına ait STM32F 358 VCTX denetleyicisini kullandık. 4 ADC kanalı olan Denetleyicimiz 39 analog okuma yapabiliyor. 72 MHz maksimum frekansa kadar çalışabilen denetleyicimiz yüksek çözünürlükte 12 bit ADC'ye sahip STM mikro denetleyicimiz ADC bacakları maksimum 3.6 volta kadar okuma yapabiliyor. Bu yüzden pil hücreleri gerilimlerini okuyabilmek için gerilim bölücü devresi tasarladık ve her bir hücrenin gerilimini maksimum 3 volt değerine düşürerek okuduk. Batarya yönetim sistemi devremizde farklı gerilimlerden beslenen birimler bulunuyor. Mesela sıcaklık sensörlerimiz 5 volt ile, mikro denetleyicimiz ise 3.3 volt ile çalışırken aracımızın enerjisini kesmek için kullandığımız röleler 12 volt ile çalışıyor. Bu gerilimleri bataryamızdan sağlayabilmek için istenilen gerilim seviyesine şu şekilde dönüştürdük. Bataryamızın 7. seri hücresinden gelen maksimum 29.4 volt değeri LM2596 DC-DC dönüştürücüden geçirerek 12 volt besleme elde ettik. <clears throat> LM2596 çıkışında ise 12 volt gerilimi 5 volt gerilim seviyesine düşürdük. LD 11117 regülatör ile devrede ile D5 volt gerilim 3.3 volta gerilime düşürerek mikro denetleyicimizin beslemesini yaptık.